Hepinize merhaba YouTube. Bugün sizlere YouTube'da video atıyorum ama izlenmiyor. Üretiyorum üretiyorum izlenmiyorum diyen kişilere birazcık birkaç bildiğim bilgileri vereceğim. İlk olarak arkadaşlar, videoları üretirken tabii ki siz ilk defa başlayanlar için şunu diyeyim. İlk defa YouTube'a başladınız ve hemen izleneyim diye bir şey yok arkadaşlar. Bu zaman ve süreklilik isteyen bir iştir. Bunu unutmayınız. Yani ben videoyu attım, yükledim. Vay arkadaş niye hiç izlenmiyor, bir kere bile izlenmiyor diyebilirsiniz. Bu videonuzun oturma süresi olabilir arkadaşlar. 1-2 ay en kötü bir videonun oturma süresi oluyor. Yani indeks dediğimiz bir şey var. Bunları birkaç tecrübemden biliyorum. Bunun için biraz beklemeniz, zaman geçmesi ve sürekli içerik üretmeniz, bunlar önemli şeyler. Şimdi örnek veriyorum. İçeriği ürettiniz, küçük resmini falan güzel bir şekilde yaptığınız diyorum. Yani videoyu ürettiğiniz videoyu izlediğinizde bu oldu diyorsanız o videoları yükleyin. Yani baştan sağma videolar yüklemenizi önermem. Yani içerikte bir zenginlik olsun arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. İçeriğin zenginliği önemli. Bunu söyleyeyim. Şimdi bir videoyu yükledik. Okey. Video yükledikten sonra Medium diye bir site var. Ondan sonra Medium, Reddit. Buralarda arkadaşlar videonuzun içeriği ile ilgili yazılar yazarak videonuzun linkini örnek olarak mesela izlemek isteyen oradan girip izleyebilir videonuzu. O şekilde güzel bir şekilde böyle SEO destekli yazılarınızı, makalelerinizi yazarak videonuzun linkini de dileyenler diyerek mesela bir yazı yazarsınız. Daha net bilgiler için video linki bırakıyorum diyebilirsiniz ve bu şekilde paylaşım yapabilirsiniz diyeyim. Bu süreç, paylaşımınızdan sonraki süreç biraz daha zaman aldırabilir. Bunu söyleyeyim. Ama süreyi azaltırsınız. Yani videonuzu izleyenler illaki çıkar. Google'da aradığı için. Medium'da bilenler vardır. Yani paylaşımlarınız 1 ila 3 günde hızlı bir indeks alacaktır ve paylaşımlarınızı gören kişiler olacaktır. Ve bu şekilde arkadaşlar videonuzun bilinirliği, paylaşımı direkt kendi videolarınızı etkileyeceği için sizler için yararlı olacaktır. Deneyebilirsiniz dediğimi. Medium, Reddit, 9gag var bir de, 9gag diyeyim Türkçesini. Orayı da kullanabilirsiniz. Ama ben orayı bilmiyorum, hiç kullanmadım ama duymuştum. Ama Medium gerçekten işinizi görecektir. Reddit de o şekilde.
Sizlere diyeceğim bunlar. Yani içeriği üretirken kaliteli olacak arkadaşlar. Buna önem vereceğiz. Kaliteli içerikle uzun bir yol alabilirsiniz diyeyim. Ama dediğim bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Bu benim tecrübeyle sabit bir şey. Gerçekten etkili oluyor. Bunu unutmayın. Tabii videonuzun açıklama kısmı, etiketler yani anahtar kelimelerin çok önemi yok, onu diyeyim. Ama videonuzun açıklama kısmı çok önemli. Bunu unutmayın derim. Videonuzun açıklama kısmı mesela benim bir önceki videomda blogger site yapma. Blogger site yapma diye başlığı attım. Açıklama kısmına videonun blogger web site nasıl yapılır? Anahtar kelimeleri Google üzerinden bulabilirsiniz. Bu anahtar kelimeleri derleyip bir cümle, yazı çıkartacaksınız. Videonuzun açıklama kısmına güzelce yazacaksınız. Çünkü videonun açıklama kısmı da bu yönde çok önemli bir şey. Bunu da atlamayalım derim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere söyleyebileceklerim bu kadardı. Şu an aklıma geldi. Oynatma listesi de oluşturmayı unutmuyoruz. Video oynatma listesi de epey önem arz eden bir şeydir. Video oynatma listeniz, videonuzun içeriğine göre oynatma listenizi de yapıp yükleyin arkadaşlar. O da basit zaten, biliyorsunuzdur. Oynatma listesinde yapıp yükledikten sonra bekleyeceksiniz. Her şeyin zamanı var arkadaşlar. Yani biliyorsunuz şimdi bir bitkiyi bile ya da bir bitkinin tohumunu bile ektiğimizde belirli bir süre ister. Onu sulamamız gerekiyor. Yani biz de video yükleyerek yeşerteceğiz. Sulayacağız ve içeriklerimiz yükselecek arkadaşlar. Böyle ama unutmayın, zaman, zaman, zaman ve kaliteli içerik. Ondan sonrasını bırakın, sizi izleyenler, takip edenler zaten çıkacaktır. Bugün sizlere söyleyebileceklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bu tür videoları beğendiyseniz, yani beğeniyorsanız diyeyim, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.